ArslanBulut, Biden otuz iki yıl önce böyle tehdit etmişti. Amerikan seçimleri konusunda Türkiye açısından Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun şu tespiti geçerlidir. Amerika'da derin devlet denen bir yapılanma var. Pentagon'da etkili, C I A'de etkili, başka kurumlarda etkili. Esas olan bu müesseselerin tavrıdır. Biden'ın Türkiye'ye karşı hoşa gitmeyen ifadeleri vardı. Trump sanki o kadar değilmiş gibi gözüküyor. Yani ikisi arasında Türkiye'ye karşı çok da ciddi bir fark olacağını düşünmüyorum. İkisi de Orta Doğu'da Büyük İsrail Projesi'nin hayata geçmesini gaye edinmişlerdir. Konuyla ilgili otuz iki yıl öncesinden tespitlerim var. Joseph Biden, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türkiye'nin Filistin davasını destekler tarzdaki tutumu üzerine A B D Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı sıfatıyla Türkiye'nin etrafını ateş çemberine çeviririz tehdidinde bulunmuştu. O tarihten itibaren Türkiye'nin etrafında olup bitenleri gözümüzün önünden geçirecek olursak adamın dediğini yaptığını görürüz. Irak ve Suriye üçe bölündü. Balkanlar ve Kafkasya karıştırıldı. Şimdi Doğu Akdeniz'de mavi vatana göz diktiler. Yarı resmi vakıflar ve devletin görevi. Hatay Dört Yol'dan Kazım Yalçın, Sayın Bulut bakınız. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un Türkiye genelindeki bin üç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımıza periyodik pay olarak yüz seksen altı virgül sekiz milyon lira kaynak yolladık. Bu rakamın altı virgül altı milyonu İzmir'deki S Y D V'lerimize aktarıldı dediğini belirterek kim bu vakıflar diye soruyorsunuz. Ülkemizde seksen bir il ve dokuz yüz yirmi iki ilçemiz mevcuttur. Toplamı bin üç yapmaktadır. Ben belediye başkan yardımcılığından emekli olduğum için biliyorum. Her ilçe kaymakamlığımızın sevk ve idaresinde S Y D V'ler mevcuttur. Bakan Selçuk bu vakıflarımızı kastetmektedir bilgisini verdi. Kazım Yalçın'ın tespiti doğrudur. Zaten ben de bu durumu bakan da kucağında bulmuş, düzen böyle kurulmuş demiştim ama yazımdan söz konusu yarı resmi vakıflar dışındaki vakıfların kastedildiği de anlaşılabileceğinden şu ayrıntıları da bilginize sunuyorum. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları bin dokuz yüz seksen altı yılında Turgut Özal'ın başbakanlığı sırasında kabul edilen üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu hükümlerine göre her il ve ilçede kurulmuştur. Yasaya göre bu vakıflar Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın idari yapılanması içerisinde yer almıyor ama denetimini Vakıflar Genel Müdürlüğü, İçişleri Bakanlığı ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yapıyor. Valiler ve kaymakamlar vakfın tabi başkanı oluyor ve mütevelli heyetlerini kamu görevlileri oluşturuyor. Bakanlığın vakıf personeli üzerinde herhangi bir yetkisi yok deniliyor ama işe alımlar için başvurular Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın internet sitesinden yapılıyor. Muhalefet, bu vakıfların özellikle seçim dönemlerinde siyasi amaçlarla kullanıldığı iddiasını sık sık dile getirmiştir.
Devletin fakir fukaraya yardım etmek için vakıf kurmasına, denetim dışı fon kurmasına ve bu fonlardan sosyal yardım ve dayanışma vakıflarına para aktarmasına gerek yoktur. Bu tür fonların nasıl kullanıldığı Sayıştay denetimine tabi değildir. Fonları kullanan da hükümettir, para akıtılan vakıfları denetleyen de. Bu durum hukuka aykırıdır. Son olarak İzmir'deki depremzedelere bu vakıflar üzerinden yardım yapılması da doğru değildir. Depremzedeler vakıflara muhtaç düşmüş fakir fukara insanlar değil, bir felaketle karşı karşıya kalmış Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. Kaldı ki bin üç yarı resmi vakıf dışındaki vakıflara da devletin inşa ettiği binalar tahsis edilmekte, ihale alanlar bu kurumlara yardım yapmaya yönlendirilmekte, böylece devlet içinde devletçikler oluşturulmaktadır.